Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben şunu çekememiştim. Alanım yoktu. Şimdi oyunlar gitti arkadaşlar. Sildim. Size edit yapmayı öğreteceğim. İlk önce CapCut'u yüklüyorsunuz. AutoCut'a neyse. AutoCut'a tıklıyorsunuz. Ha, izin vere tıklıyorsunuz. Hangisini seçeceksin? Mesela ben test testimi deniyorum. Bu test. Bunu mesela editliyorum. Şu an editleme klipler inceleniyor diyor. Sonrakiye basıyorsunuz CapCut'u yükledikten sonra, AutoCut'a tıkladıktan sonra. Bir videonuzu seçin. Seçin. Sonra oluşturuyor yazar. Ona hiç bakmayın arkadaşlar. Şöyle çarpıya tıklamayın. Oluşturulsun. Mesela bakın. Ben varsayılan sesi değiştirmek istiyorum. Ne yapacaksın biliyor musun? Projeye gite tıkla arkadaşlar. Sonra değiştire tıklıyorsun. bir dakika otuz dakika. Bu kadar basit arkadaşlar. Sonra buradan bir tane şarkı seçiyorsun ya da e, yazıyorsun. Sonra şarkını ekledikten sonra ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela ses yüklendi şu an. Bir bitiş ekleye tıklıyorsun. Şöyle bir şeyler yazıyorsun. Mesela T metine tıklıyorsun. Mesela ben şunu yazacağım. Oyun oynayacağız. Bunu yazacağım. Böyle büyük yazıyoruz. Ve şöyle koyuyoruz. Stili seçeceksin. Efekt. Mesela ben hangisini kullanmıştım? Şunu kullanmıştım. Bu çok güzeldi.
Şöyle yazıyorum ki test bir. Test bir yazdım. Buna siz uymayın arkadaşlar. Zaten bir şey demiyor. Test birden sonra buraya bir şey yazıyorsun. Part iki. Part iki gelsin mi? Bunu yazabilirsiniz. Kendinize göre bir şeyler yazın. Sonra böyle bitişe kadar yapıyorsunuz böyle. Böyle yapıyorsunuz. Sonra bunu buraya, bu yükleme işaretine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Dışa aktarılıyor. Sizin alanınız varsa bunu yükleyin gitsin aga. Oyun, oyun silmenize gerek yok. Alanınız yoksa bir daha oyun silin yani. En sevmediklerinizi silin. Olur zaten o. Evet, edit yapmak böyle bir şey arkadaşlar. Şu an dışa aktarıyor. Evet, aktarıyor, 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 aktarıyor. Ha gayret, ha gayret. Benim alanım var birazcık. Evet, bakın. Şu an video dört dakika oldu. Şimdi bunu bu paylaşmaya hazır dediğinde hemen YouTube'a girin. Mesela şu, bunu mu yükleyeceğim? on yedi dokuz saniye. Bu kadar basit arkadaşlar. Buna ses eklemene gerek yok zaten. İstiyorsan ekleme. İstiyorsan ekle. Şöyle test bir. Test bir. Short videosunu amına. Short videosunu yüklemeye tıklayın arkadaşlar. Sonra yüklenecek. Aha, yüklendi bile. Arkadaşlar P T Part iki gelsin istiyorsanız otuz veya elli like atın. Hadi.